Behçet Aysan'ın dizeleri aklıma geliyor. Yaşamı ölüm diye anlatıyorlar, yalanı gerçek diye. Bakın burada anlattıklarınızla, bu topladığınız paralarla, yaptığınız harcamalarla sokağın en ufak bir bağlantısı yok. 10 dakika konuşacağım. İşimiz gücümüz ne, işiniz gücünüz ne, hepsini anlayacaksınız. 10 dakika. 10 dakika içinde ne olduğunu 10 dakikanın sonunda anlatacağım. Bakın biz bu bütçeye evet diyemeyiz. Şu kürsüye her birimiz ilk çıktığımızda namusumuz ve şerefimiz üzerine yemin ettik. Bu namusumuz ve şerefimiz üzerine ettiğimiz yeminin içinde birçok şey vardı. Hukukun üstünlüğü var, adalet anlayışı var, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliği var. Ama toplumun huzur ve refahı da var. Ben bu bütçede toplumun huzur ve refahını göremediğim için ve burada bir namus, şeref üzerine yemin ettiğim için, görseydim verirdim. Bu bütçeye evet oyu veremeyeceğimi ifade ediyorum. Biz bu bütçeye evet diyemeyiz, namus, şeref yeminimizi yiyemeyiz. Bakın soygun çetesi 5, emeklinin cebi boş, vatandaşın derdi aş, iktidarın kalbi taş. Niçin? Hemen izah edeyim. Bir defa buradaki sorun şu: biz sizinle birlikte oturup bütün siyasal partiler bu memleketteki ekonomik sorunları çözemeyiz. Niye çözemeyiz biliyor musunuz? Siz memlekette bir ekonomik sorun olduğuna ikna değilsiniz. Yok böyle bir şey diyorsunuz. Eğer var olduğunu kabul ediyor ve hala böyle davranıyorsanız bu da başka bir biçim. Ekonomik bir sorun olduğuna inanmıyorsanız akli, inanıyor gibi yapıyorsanız, inanmıyor gibi yapıyorsanız vicdani bir sorununuz var. Hastanenin ortasındasınız, nabzınız düşmüş, tansiyon olmuş sıfır, ter basmış, sizi titreme almış, ben hasta değilim diye bağırıyorsunuz. Nasıl bağırıyorsunuz? Hasta değilim diye bağırışınızın sözleri şu: Reisimiz Erdoğan, gönül coğrafyamız Türkiye'nin yüzyılı. Keşke bal bal diyerek dil tatlansaydı. Burayı yarım kalan hikayelerin ülkesine çevirdiniz. Bu ülkede her hikaye yarım kaldı. Bakın bu memlekette çalışan insanların yarısı asgari ücretle çalışıyor. Ocak ayında verdiğiniz asgari ücretin yarısı eridi gitti. Memleketteki insanların, ülkemizdeki insanların yarısının kendine ait oturacak bir konutu yok. Kendine ait oturacak konutu olsun olmasın yarısının huzuru yok.
Lise talebelerinin yarısı liseyi yarıda bırakıyor, onların eğitimi yarım. Milyonlar bir gün toksa bir gün aç, mideleri yarım. Emekçinin hakkını emeğiyle denkleştiremiyorsunuz, kazancı yarım. Erdoğan diyor ya, gençler de birbirlerini beğenmiyorlar diye. Ya beğenecek de cebinde parası yok, evlenemiyor, gençlerin aşkı yarım. Evlense çocuk yapıyor, besleyemiyor, sevinci kursağında yarım. Bir öğün yemeği öğrencilere çok gördünüz, beslenme çantası yarım. Yahu her şeyi bıraktınız, bir saat diliminde inat ettiniz, bu memlekette insanların uykusu bile yarım. Her şey yarım. Ne tam biliyor musunuz? Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline koyduğu harç tam. Atatürk'ün bu cumhuriyetinin temeline koyduğu harcın çimentosu tam, demiri tam, Atatürk'ün ilkeleri tam, Atatürk'ün devrimleri tam, Atatürk'ün değerleri tam. Allah ondan razı olsun. Bu ülkede yarım kalan ne varsa bunun varı Cumhuriyet'in mirasıdır, yoku sizin satıp savdığınızdır. Değerli milletvekilleri, gelin bu bütçeyi hep birlikte reddedelim. Sizin için çok zor ama gelin bu bütçeyi hep birlikte reddedelim. Yemin ettik diyelim, olmaz diyelim, yapamayız diyelim. Ve hemen erken seçime gidelim. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in söylediği gibi biz seçime dünden hazırız, bugünden razıyız. Hemen erken seçim yapalım. İstiyorsanız buna bir de slogan bulalım. Sayın Bahçeli seviyor bu kafiyeli sözcükleri. Mart kapıdan baktırsın, oyları sandığa arttırsın. Mart ayında yapalım bu seçimi ve bu çileden kurtulalım. Değerli milletvekilleri, ben hukukçu bir milletvekiliyim. Bakın, anlayamadığınız mesele şu. Hukukun, burada çiğnenen hukukun, ülkemizin 81 ilinde çiğnenen hukuk haricinde bu mecliste çiğnenen hukukun yurttaşlarımıza maliyeti çok fazla. Biraz önce dedim ya, namus ve şeref üzerine alt yüzümüzle yemin ettik. Bizden öncekiler de yemin etti, bizden sonrakiler de yemin etti. Ya biz burada hukukun üstünlüğü için yemin ettik. Üstünlerin hukukuna bu meclis göz yumdu. Burada muhalefet partileri kalktı, konuştu, Saadet konuştu, biz konuştuk. Çıtınız çıkmadı. İsrail'i protesto ettiği için gözaltına alınan, sonra tutuklanan o 9 genç arkadaşımızı ben ziyarete gittim Silivri'ye. Bir tanesi ne dedi biliyor musunuz? Bu ülkede hiç değilse Dilan Polat'a uygulanan hukuk bize uygulansaydı. Biz Dilan Polat olsaydık şu anda dışarıda TikTok videosu çekerdik. Biz İsrail'i protesto ettik dediler.
Biz hepimiz burada namus şeref üzerine anayasaya sadakat için yemin ettik mi etmedik? Ettik. Aramızda bir arkadaşımız yok. Can Atalay. Ya Can Atalay'la ilgili Anayasa Mahkemesi karar verdi. Anayasanın 152. maddesi ortada. Diyor ki anayasa, yasamayı, yürütmeyi, yargıyı bağlar Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Anayasanın çok maddesi çiğnendi. Bu maddesi bir arkadaşımızın aramızda olmamasıyla çiğnendi. Biz bu iş için namus şeref yemini etmiştik. Parlamento olarak ses çıkarmadık. Adalet anlayışı. Bu bütçede var. Bu bütçede Adalet Bakanlığı'na da İçişleri Bakanlığı'na da defalarca bütçe vermişiz, milyarlarca. Ya bu ülkede Diyarbakır ilinin barosunun başkanı 9 sene önce öldürüldü. Adalet Bakanlığı'yla İçişleri Bakanlığı defalarca bu bütçeden pay aldı. Bir baro başkanının katilini 9 senedir bulamadınız. Şimdi bakanlar buraya geldi, bizden yetki istiyor. Biz bunun neyine yetki verelim Allah'ını severseniz? İnsan hakları. Tayfun Kahraman'ın ve kızı Vera'nın şahsında söylüyorum. Geçen sefer Silivri'ye ziyarete gittiğimde Tayfun'u her zamankinden daha üzgün gördüm. Yarın da ziyaret edeceğiz Sayın Genel Başkanımızla. Ne oldu dedim. Ya Vera bu sefer hiç gitmek istemedi dedi. Çok zor ayrıldık bugün Vera'dan dedi. Bu insan hakkı mıdır? Bu bizim üzerine, namus ve şeref kavramı üzerine ettiğimiz yeminin neresine uyar? Egemenliğin kayıtsız ve şartsız milletin olduğu konusunda yemin ettik. Ya nerede Esenyurt Belediye Başkanı? 1 milyonluk kentin belediye başkanı yok. Nerede? Cezaevinde. Profesör Ahmet Özer. Bu nasıl kabullenilebiliyor? Ahmet Türk 3 sefer temiz kağıdı alıyor, 4 kere terörist ilan ediliyor. Bu nasıl oluyor? Ovacık'taki belediye başkanı niye görevinin başında değil? Tunceli'de, Batman'da, Halfeti'de belediye başkanı niye görevinin başında değil? Biz burada milletin kayıtsız ve şartsız egemenliği için hep birlikte yemin etmedik mi? Ettik. Namus şeref demedik mi? Dedik. Niye bunlara sahip çıkmadık? Bunun hiçbir açıklaması yok. Bakın, ekonomi ağacının toprağı hukuktur. Ekonomi ağacının toprağı hukuktur.
Sayın Akdoğan, lütfen tamamlayın.
Ekonomi ağacının toprağı hukuktur.
O toprağı eşelediniz, ağacın kökünü dışarı çıkarttınız. Şimdi bu bütçelerde ekonomi ağacının meyve vermesini bekliyorsunuz. Kökünü dışarı çıkarttığınız ağaç size hiçbir zaman meyve vermez. 10 dakika konuştum. 10 dakika içinde bu bütçeden 280 milyon lira para gidecek 2025'te. 10 dakika içinde 16.480 asgari ücretlinin emeği gidecek. 10 dakikada 2025 yılında 37 milyon lira faize para vereceksiniz. Biz buna evet demeyiz. Geleceğe ilişkin umudumuzu da büyütürüz. Çocuklarımızın başlarıyla kıracağız karanlık camlarını. Ve bizden sonra gelenler demir parmaklıklardan değil, asma bahçelerden izleyecek bahar sabahlarını, yaz akşamlarını. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.